Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar dün biliyorsunuz bir e, yazı yayınladı Milli Eğitim. Ne dedi? Sözleşmeli veya kadrolu öğretmenler OHAL bölgesindeyse eğer e, iki tane durumla yer değiştirme hakkına sahip olacaklar dediler. Hani şu anda yirmi dört Şubat'la on Mart arasında başvuru yapacaklar ve on beş Mart'ta da e, tayinleri gerçekleşmiş olacak. Peki hangi e, şartlarda? Birincisi eş veya çocuğunu depremde kaybetmişse eğer. İkincisi de e, sağlık mazereti. Bu sözleşmelilerdeki sağlık mazeretinin çok benzeri. E, ne diyordu orada da? Orada da hani benzerini söylüyordu. Burada ne diyor ona bakalım. Kendisi, eşi, çocuğu, annesi veya babası e, bulunduğu ilde tedavisi mümkün değilse. Bu sözleşmelilerin sağlık durumunda da bu şekildeydi zaten.
Evet.
Yani bunu bu şekilde belgelendirirse eğer bu durumda e, tayin hakkına sahip olmuş olacak.
Tayin olma hakkı.
Şu anda başvurusu işte olacak olan tayinle alakalı. Ee, yani mesela ne gibi? İşte hangi illerde? Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Antep, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya, Osmaniye, Şanlıurfa. Ee, il çapında arkadaşlar tedavinizin mümkün olmadığını belgelendirmeniz lazım. Önemli noktalardan bir tanesi bu. Yani e, ben ilçedeyim hocam, ilçede olsa olur mu? Olmaz.
On.
İl çapında olacak. Mesela atıyorum siz Kilis'te öğretmensiniz. Ee, mesela ne gibi bir rahatsızlık olsun hocam? İşte depremde sakatlandım mesela ve tedavi mümkün değil. Veya annemin, babamın, çocuğumun mümkün değil. Ee, bu durumda tayin hakkınız olmuş oluyor. Sorularınız da var, onlara da geleceğim arkadaşlar. Yalnız sağlık kurulu raporu istiyor ve de nüfus kayıt örneği istiyor başvuru konusunda. Ee, ücretsiz izinde olanlar da başvuru yapabilecekler. Sadece tek bir il seçilecek arkadaşlar. Birden fazla il seçilemeyecek.
Seçim.
Ee, dediğim gibi başvurular yirmi dördü ile on Mart arasında olacak ve de e, bu mesela diyelim ki siz Bursa'yı seçtiniz. Bursa iline verilecek, yani il emrine verilecek sizin kadronuz. Oradan bir daha e, sizin görev, göreviniz belli olacak nerede olduğu.
Görevlendirmeyle. He.
E, sözleşmeli veya kadrolu öğretmenler hepsi başvuru yapabilecek.
Yani aslında bu şey gibi olacak. Hani on bir ilde çalışmak isteyenler, görevlendirme gitmek isteyenler.
Bu on il yalnız.
He.
Afet bölgesi diyor.
He, afet bölgesi.
Şey, OHAL bölgesi diyor. Afet bölgesi demiyor. OHAL bölgesi. E şimdi en önemli nokta yani hocam işte benim psikolojim bozuldu.
Hı hı.
Bu, bunu soran arkadaşlarımız çok olmuşlar. Yani benim psikolojim bozuldu.
Evet.
Yani gidemiyorum. Nasıl gideceğimi bilmiyorum. Yani ben de tayin olabilir miyim? Arkadaşlar burada e, yani bu mazeret tayininde var olan bir şey değil bu. Geçen bir şey değil. Ha, ancak Gidersiniz hastaneye, e, işte hani bu psikolojik olarak işte rahatsızlandığınıza dair bir rapor alırsınız ve tedaviniz de orada mümkün değildir.
Hı hı.
İşte der ki mesela Uludağ Üniversitesi'nin mesela, yani belli bir üniversite söylemesine gerek yok. Kilis'te işte bu arkadaşımızın psikolojik tedavisi mümkün değildir. Bu durumda ancak istediğiniz başka bir ile tedavi olmanız mümkün. Şey gitmeniz mümkün. İşte bir arkadaşımız demiş ki hocam tip bir diyabetim var. Deprem felaketi sonrası çok yüksek seyrediyor. Tayin isteyebilir miyim? Mesela bu biraz olabilir gibi görünüyor.
Evet.
Ee, ama işte gene tip bir diyabetinizin o ilde mümkün, hani o ilde tedavisinin mümkün olmaması gerekiyor. Yani ancak işte Kilis'te tedavisi mümkün değilse veya işte ne bileyim yani diğer illerde Adana'da tedavisi mümkün değilse başka bir ile tedavi için hani e, tayin istemeniz mümkün oluyor.
Hı hı. Hatay'da
Veya dediğim gibi e, eşiniz, çocuğunuz, anneniz veya babanızla alakalı bu durum böyleyse ancak e, bu durumda e, mesela isteyebilirsiniz.
tayin isteyebiliyor.
Veya ne olabilir? Hani çocuğunuzun bununla alakalı psikolojisi bozulmuştur mesela.
Evet.
Bununla alakalı çocuk psikiyatri varsa mesela atıyorum hani Kilis'te bu yok diyelim ki.
Hı hı. Evet.
Yani bu durumda buna bağlı olarak tayin istenebilir. Veya işte annenizin babanızın buna bağlı olarak işte kalp rahatsızlığı nüksetti. Ne bileyim. Hani buna bağlı olarak belgeyi işte yüklediğiniz zaman MEBİS'e hani buna bağlı olarak istenebilir. Ancak hani işte e, bir sağlık problemi gerçekleşmemişse e, dolayısıyla buna bağlı olarak bir tayin istenemiyor bu tayinde, bu verilen hakta. E, yani deprem geçirmiş olan öğretmen arkadaşlarımızın hani talebi tabii şartsız bir şekilde tayin istenmesi ama tabii bu durumda da hani e, komple boşalmış olacak tabii bölge.
Evet.
Yani tabii burada bir Milli Eğitim bu şekilde karar vermiş arkadaşlar. E, durum bu şekilde yani.
Evet.
Yani psikolojileri tabii çok kötü durumda arkadaşlarımızın ve biz bile hani Bursa'da hani olmamıza rağmen çok etkilendik.
Ya burada da
Yani en ufak bir sallanmadan etkileniyoruz. Ee, sizlerin de durumunuzu tabii an-, anlıyoruz.
onlar da çok.
Hani anlamaya çalışıyoruz daha doğrusu. Anlamamız mümkün değil tabii. Yani çok büyük bir felaket atlattınız.
Ya geçen bir arkadaşımla konuşuyorum. İşte o üç tane çocuğuyla oradaydı. Depremden kurtulmuşlar ama binamız oturulacak halde değil zaten diyor.
Evet.
Hani girecek halde değil diyor. Yani bu şekilde olan çok kişi var biliyorum hani etrafımdan duyduğum falan. Hani gerçekten zor bir durum. Bilmiyorum.
Yani aslında mesela şey de eklenebilir buna, işte evle alakalı. Yani mesela evi ağır hasar almış olan, evi yıkılmış olan mesela bu kişilere de.
Evet.
Çünkü yani düşünsene yani
Geri gideceksin.
Hı, ev yıkılmış yani belki enkazdan çıkmışsın ama yaralanmamışsın mesela. Yani veya işte ağır hasar almış, yaralanmamışsın ama yani belki buna bağlı bir şeyler de olabilirdi.
Evet.
Hani belki olabilir ilerleyen süreçte de. Veya psikolojik olarak işte ağır etkilenmiş olan arkadaşlarımız var. Belki bu yüzden mesleği bırakacak adam. Yani bırakmayı düşünüyor.
Evet.
Ya belki bu durumda arkadaşlar rapor alma yoluna gidebilirsiniz. Yani hani gidersiniz hastaneye, hani psikiyatri doktoru sizi görür.
Gerçekten böyle bir
Ee, buna bağlı olarak rapor verebilirler. Ee, yani bu şekilde arkadaşlar durum. Ee, tabii dediğimiz gibi yani bu e, aslında hani sözleşmeli öğretmenlerde var olan sözleşme hani şeye sağlık mazeretine benziyor bir miktar. Ee, evi okulu sıkıntıda olan arkadaşlarımız var.
Evet.
Mesela yazan arkadaşlarımız oluyor. Hocam okulum yıkıldı diyor arkadaşımız mesela. Ee, yani gittiğiniz zaman büyük bir sorumluluk sizi bekliyor arkadaşlar. Siz de farkındasınız bunun zaten. Ee, ama hani dediğimiz gibi yani bu durum haricinde şu anda bir e, tayin hakkı yok ama hani bir görevlendirme belki verilebilir ilerleyen süreçte. Yani ek şeyler verilebilir İnşallah.
Evet.
E, şu anda bana yani bu bir Mart'ta açılacak olanlar hani sanki biraz daha ertelenebilir gibi geliyor. Hafta ortasında açılır mı hocam diye soran arkadaşlarımız da oluyor. Yani benim düşüncem de biraz daha ertelenebileceği yönünde düşünüyorum ben de.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Yani bir müddet daha birka, yani bir, bir hafta, on gün daha belki olabilir gibi geliyor.
Evet, yani durum bu şekilde. Yani mesela bizim bir arkadaşımız vardı bu sözleşmeli öğretmenken e, çocuğunun işte hastalığı dolayısıyla e, tayin isteyip işte başka bir ile geçen bir arkadaşımız vardı.
Tayin istemişti.
E, çocuğunun hastalığı mümkün olmadığı için mesela şey, tedavisi mümkün olmadığı için. Yani dolayısıyla hani e, dediğim gibi bu yakınlara bağlı olarak bir tayin isteyebilirsiniz. Yani bir deneyebilirsiniz varsa bu tip bir rahatsızlık, artan bir rahatsızlık, e, deprem dolayısıyla bunlar yapılabilir arkadaşlar.
Dolayısıyla. Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun. Allah yardımcınız olsun hepinizin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.